Evet, merhabalar. on bin T L'den başlayarak portföy büyüklüğünü bir milyon T L üzerine çıkarmak serisinde on bin T L'den başladık. Gün bazlı analizlerimize devam ediyoruz. Şöyle bir on birinci gün portföy özetini hatırlayacak olur isek portföyümüzde on adet hisse senedimiz mevcuttu. Bunlar Özerden Ambalaj, Obesse Bilgisayar, Çuhadorul Metal Sanayi, Plastik Kart, Datagate Bilgisayar, İdealist Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı, Rodrigo Tekstil, İz Yatırımlar Holding, Dagi Holding ve Orça hisse senetlerimiz on birinci gün pazartesi günü itibariyle portföyümüzde yer alan hisse senetlerimizdi. Portföy büyüklüğü elli beş bin sekiz yüz kırk yedi T L, potansiyel karımız beş yüz altmış dört T L olarak gözüküyordu. Tabii ki dört hisse senedi onuncu günde değişti on birinci güne gelirken, dolayısıyla potansiyel kar esasen daha yüksek olmasına rağmen bu şekilde gözükmekte şu an itibariyle. Borsa İstanbul yüz endeksine baktığımız vakit yüzde bir nokta elli birlik artış görmekteyiz. Yükseliş trendinde hisse senetleri genel çerçevede gün başında hızlıca yukarı doğru hareket ettikten sonra bu seviyelerde hisse senetlerinin tutunduğunu görmekteyiz. Tabii ki bazı endekslerin, bazı hisse senetlerinin ön plana çıktığını biliyoruz. En fazla yukarıya doğru hareket eden endeksimiz, birinci sırada olan endeksimiz gayrimenkul yatırım ortaklığı hisse senetleri yüzde üç nokta elli sekizlik artış söz konusu. Evet, tabii ki reel sektörde gayrimenkul firmaları, gayrimenkul iş yapan şirketler çok iyi durumda olmamasına rağmen gayrimenkul yatırım ortaklığı hisse senetlerinin yukarı doğru hareket ettiğini görmekteyiz. Tabii ki burada bazen reel sektör ile finans sektörü ayrışabiliyor. İkinci sırada bankacılık endeksi yüzde iki nokta doksan sekizlik artışla yukarıya doğru hareket etmiş durumda. Hemen ardından ticaret endeksi dün olduğu gibi bugün de yukarıya doğru hareketini sürdürüyor. En fazla değer kaybeden hisse senetlerine baktığımız vakit esasen ön planda kırmızı kapatan endeks KOBİ Sanayi Endeksi olarak gözükmekte yüzde sıfır nokta seksen dörtlük düşüşle. Şöyle bir gün sonuna baktığımız vakit en fazla değer kazanan hisse senetlerine Durdo hisse senedini görmekteyiz. Yine Yeşil, Yeşil Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı, Birleşik Metal, M R Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı, İş Girişim Sermayesi yeniden tavan serisini başlatacak acaba? Hürriyet Gazetecilik, Yayla, Bin Bin Yatırım, yeni halka arz hisse senedi yüz sekiz nokta dokuz T L tavan fiyattan günü noktalamış. Papilon Savunma ve Yeşil Yapı bugün itibariyle yukarı doğru hareket eden hisse senetleri. En fazla değer kaybeden hisse senetlerine bakacak olur isek uzunca müddettir tavan tavan giden İhlas Grubu hisse senetlerinin bugün itibariyle tavan kapattığını görmekteyiz. İhlas Holding, İhlas Gazetecilik, İhlas Yayın ve İhlas Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı yine Formet Çelik Kapı, Diriliş Tekstil, Dardanel, Otto, Etiler ve M M Jas hisse senetleri en fazla değer kaybeden hisse senetleri. Portföyümüzde yer alan hisse senetlerine bakacak olur isek Çuhadaroğlu Metal Sanayi ile başlayalım. yirmi bir nokta sıfır sekiz esasen Borsa İstanbul yüz Endeksinin yükselişinden nispeten yararlanamadığını görmekteyiz. Şu an itibariyle vakıf yatırımı ve BOFA'nın ard arda iki gündür alış pozisyonuna devam ettiğini görüyoruz ki BOFA bu hisse senediyle ilgili on dokuz T L'lerden beri toplama pozisyonunda ciddi bir satış yapmadı. Hisse senedinin de hem tepe noktalarının hem dip noktalarının yukarı doğru hareket ettiğini görüyoruz ki sağlıklı bir yükseliş habercisi şu an itibariyle yükseliş trendinde olan hisse senetlerinden, risk az hisse senetlerinden. İkinci sırada Dagi Yatırım Holding. Dün itibariyle portföyümüze dahil edilen hisse senedimiz on altı T L seviyelerine genel çerçeve hareket ettiğini görüyoruz. Hisse senedinin daha evvel üç sefer on altı T L kadar inmiş, üçlü dibini yapmış. Bundan sonra tekrardan yukarıya doğru formasyon gereğince hareket etmesi gerekiyor. Dün alış kısmında olan iş yatırım bugün de alış kısmında. BOFA dün aldığını bugün itibariyle satmış olarak gözüküyor. Teknoloji hisse senetlerimizden Datagate bilgisayar hisse senedi bugün itibariyle değer kaybına devam etti. yüzde bir nokta seksen beşlik düşüşle daha evvel yirmi bir Kasım tarihi kırk nokta beş T L kadar geriye çekildikten sonra yukarı doğru hareket etmişti. Şu an itibariyle yavaş yavaş tekrardan tepki vermesi gereken seviyeye yaklaştık. Hisse senediyle ilgili en önemli satıcı bugün itibariyle BOFA'ydı. İş yatırım, vakıf ve halk birbirine yakın lotlarda pozisyon almış durumdalar. Evet, gayrimenkul yatırım ortaklığı hisse senetleri genel çerçevede yukarıya doğru hareket etse de idealist G hisse senedi düşen hisse senetlerinden yüzde sıfır nokta otuz altılık düştü. Gün noktalı esasen gün içerisinde iki nokta seksen dört T L kadar hareket etse de sonrasında satış geldiğini görmekteyiz. Osmanlı Yatırım hisse senedi ile ilgili pozisyon almaya devam ediyor. Evet, akşam saatlerinde gelen haberin neticesinde belki de hızlıca yarın itibariyle yukarı doğru hareket etme potansiyeline sahip hisse senetlerinden İz Yatırımlar Holding kırk beş nokta altmış dört T L'den gün noktalı. Dün itibariyle alış pozisyonunda olan BOFA'nın bugün itibariyle sattığını görmekteyiz. Yine alıcılar kısmında Deniz Yatırım ve Garanti diğerlerine nazaran ön planda. Evet, akşam saatlerinde gelen habere baktığımız vakit K A P haberine göre şirketin bağlı ortaklıklarından İz Girişim Teknoloji belki de önümüzdeki süreçte İz Girişim Teknoloji hisse senetleri de borsada kote olarak işlem görebilir. Bu şirkette halka arz edilebilir. Berlin Almanya projesinde çalışmaların ardından ilgili firmalarla işbirliğini ileri taşımak ve geliştirmek amacıyla İngiltere'deki yeni bir proje için sunduğu teklif kabul edilmiş ve bu kapsamda tedarik sözleşmesinin üç Aralık tarihine imzalandığını belirtilmiş. Hak ediş bedeline baktığımız vakit üç yüz bin euroluk bir projeden bahsediliyor. Tabii ki olumlu bir etkisi İz Yatırım Holding hisse senetlerine yarın itibariyle gözlemlenebilir. Evet, O B S Bilgisayar dün itibariyle portföye dahil oldu. Kısa sürede sert bir şekilde yukarıya doğru hareket ettikten sonra hisse senediyle ilgili pozisyon değişikliğine gittik. O B S Bilgisayar hisse senetleri portföyümüzden çıktı. Datagate Bilgisayar hisse senetleri portföydeki ağırlığı arttırıldı. Bu kadar kısa sürede yüzde on, yüzde on beş, yüzde yirmi seviyelerinde yukarı doğru hareket eden hisse senetleriyle ilgili pozisyon değişikliğine gitmek mantıklı bir hamle olabilir. Alıcılar kısmında Yapı Kredi dün ön plandaydı. Bugün itibariyle Yapı Kredi dün aldığını sattı. Alıcılar kısmında Garanti Yatırım, İş Yatırım ve Ak Yatırım olduğunu gözlemledik. Kısa vade olarak biraz dinlenmesi gerekebilir. Sonrasında tekrardan portföydeki ağırlığını arttırabiliriz. Borça hisse senedine baktığımız vakit dokuz nokta otuz yedi T L bugün itibariyle on T L'yi geçtikten sonra hisse senedi yavaş yavaş aşağılara doğru hareket etmişti. İlk tepkisini verdiğini görmekteyiz. dokuz nokta kırk T L kadar hisse senedi hareket etti. Marj aralığı oluşturmuş durumda. Alıcılar kısmında Ziraat Yatırım'ın kuvvetli alış yaptığını görmekteyiz. Evet, Özer'den ambalaj hisse senedine bakacak olur isek gün başında oldukça hareketli hisse senetlerinden de dokuz nokta iki T L kadar hareket ettikten sonra satışların gelmesiyle sekiz nokta sekiz T L kadar geri çekildi ve sonrasında tekrardan yukarı doğru hareket ettiğini görmekteyiz. Alıcılar kısmına nispeten homojen bir dağılım söz konusu Yapı Kredi, Ak Yatırım ve Marbas arasında. Ve Rodrigo Tekstil hisse senedi Borsa İstanbul yüz endeksinden ayrışan hisse senetlerinden günü düşüşle noktalı. Tabii ki beş Aralık seans sonuna kadar kredi işlemlere konu edilmeyeceği ile ilgili altı Kasım tarihinde haberi söz konusuydu. beş Aralık tarihi iki gün sonra sona erecek. Bundan sonraki süreçte Rodrigo Tekstil hisse senedi tekrardan hareket gelebilir. on dokuz nokta elli beş T L on üç Kasım tarihinde görmüş olduğu seviyede. Bu seviyeden sonra hisse senedi yirmi iki yirmi üç T L kadar hareket etmiş. Dolayısıyla yirmi T L'nin aşağılarını sarktıktan sonra hisse senedi genel çerçevede tepki geldiğini görmekteyiz. Bu seviyeler yavaş yavaş tepki gelmesi gereken seviyeler. Alıcılara baktığımız vakit yine homojen bir yapıyı hisse senetleri arasında görmekteyiz. Satıcılar kısmında ise Osmanlı Yatırım kuvvetli mal çıkışı yapmış.
Evet, plastik kart hisse senedi yüzde bir nokta altmış beş henüz beklemiş olduğumuz hareketi yapamasa da yükseliş trendinde olan hisse senetlerinden burada hisse senedinin yirmi dokuz Kasım tarihinden sonraki yükseliş trendini görmekteyiz. Tepe noktaları, dip noktaları yukarı doğru hareket etmiş durumda. Alıcılar kısmında Garanti Yatırım, Yapı Kredi ön planda. Evet, gün sonuna baktığımız vakit gerçekleşen emirlerimiz Dataget bilgisayar hisse senedi ağırlığını arttırdık. Portföyümüze O B S bilgisayar hisse senedi ile ilgili tabii ki satış yaptık. Hem gün başında alış yaptık ve sonrasında da hisse senedi sert bir şekilde yukarı doğru hareket ettiği için satış işlemini gerçekleştirdik. Anlatmış olduğumuz modelde yüzüncü gün itibariyle tüm hisse senetlerinden yüzde yüzlük bir kar potansiyeli bekliyorum. yüzde yüz portföyün büyümesini istiyorum. Dolayısıyla on birinci gün, on ikinci gün eğer portföyde yer alan hisse senedi yüzde on iki yukarı doğru çıktıysa o hisse senediyle ilgili satış pozisyonuna geçmek mantıklı veya otuzuncu günde yüzde otuzluk artan bir hisse senedim olursa yüzde otuz kar alır. Başka hisse senetle ilgili pozisyon ağırlığını arttırmak daha mantıklı olabilir. Tabii ki O B S bilgisayar hisse senedi T K'dan aşağılara doğru hareket ederse portföyde kullanılacak hisse senetlerinden olabilir. Bunun dışında kalan hisse senetleriyle ilgili alış pozisyonlarımız devam etti. İdealist Geo, Özer'den Ambalaj, Plastik Kart, Orşay, Dagi Yatırım Holding, Çuhadorul Metal Sanayi, İz Yatırımlar Holding, Rodrigo Tekstil ve Dataget Bilgisayar hisse senedi. Bu hisse senetle ilgili pozisyon almaya devam ediyoruz. on ikinci gün portföy özeti, portföyümüzün büyüklüğü altmış bir bin beş yüz otuz beş T L. Portföyümüze yer alan hisse senetlerimiz tabii ki yatırım tavsiyesi değildir. Herkes kendi fikrine, kendi planına göre yatırım kararı vermesi gerekiyor.